Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam ve rahmetullah.
Aleykümselam.
Abim sizi her gün farklı farklı caddelerde elinizde bu güzel çantalarla görüyorum. Görevimiz nedir?
Görevimiz Ünye Belediyesi'nde tahsildar olarak görev yapıyoruz.
Yani
İşgaliye, pazar yerlerinden işgaliye tahsilat yapıyoruz. Onun haricinde e, Ünye'mizdeki e, Ünye Belediyesi'ne ait olan caddelerden ilan ve reklam gelirleri için tabela, ilan, reklam yazıyoruz. İlan ve reklam tabelası yazdıktan sonra bunların beyanlarını alıp e, kurumumuza götürüyoruz. Orada ilgili bilim tarafından dolduruluyor. Tekrar tahakkuk ettirdikten sonra onların zarflarının tebliğatının dağıtımını yapıyoruz.
günde kaç yer dolaşıyorsunuz böyle?
Bu değişebiliyor. Yani haftada, aylık ne olur ortalama? üç, beş, on yani arasında olur. İş yerleri e, ruhsat alıyorlar. Belediyemizden ruhsat müdürlüğünden. Daha sonra ruhsat müdürlüğü de Mali Hizmetler Müdürlüğü'ne bunların şeyini, iş yeri açtığına dair e, bilgi veriyor. Biz de kontrollerine gidiyoruz. Yani iş yerlerine ilan ve reklam tabelası açtılar mı açmadılar mı? Eğer açılmışsa
Diyorsunuz. Bir nevi müfettişlik vazifesi görüyorsunuz aslında.
beyanını dolduruyoruz. Yani kişinin imzasını alıyoruz. Belediyemize de bu şekilde bir gelir gelmiş oluyor.
Gelir oluyor diyorsunuz.
Oluyor. Onun haricinde de tabii günlük başka e, semt pazarları varsa çarşamba günü haricinde oraların işgaliye harcını, işgaliye tahsilatını topluyoruz kaldırımlardan.
Allah razı olsun. Hayırlı vazifeler diyelim.
Günlük.
Adımız soyadımız?
Ee, benim ismim Ercan Türkmen hocam. Ünye Belediyesi'nde memurum, tahsildar. Memur kadrosundayız. Tahsildar olarak tahsildar olarak görev yapıyoruz.
Memur kadrosundasınız. Görevim arazi olarak genelde sağdan soldan.
Genelde sahadaki arazide dış görev.
Ünyeliyiz değil mi aslen?
Ee, Ünye doğma büyüm, Ünye doğumlu yetmiş altı ama daha sonra Devecik, e, Çaybaşı ilçe olmuş, İkizce ilçe olmuş, oralara bağlanmış nahiyeye. Yani İkizce diye geçiyor nüfusta, İkizce'ye bağlı.
Geçiyor diyorsunuz.
Şu anki bizim doğup büyüdüğümüz yer Devecik, İkizce'ye bağlı.
Değerli abimizin ismi nedir?
Şevket Ergün.
Şevket Ergün. Sizler nerelisiniz abim?
Ben Bolaman'danım. Fatsa Bolaman.
Fatsa Bolaman'dan. Bu bizim Bilal Ergün Hoca Efendi ile akrabalık var mı?
Heh, aynen, aynen, aynen. Onlar o kabiledenim.
Aynı kabiledensiniz.
Aynen, aynen. Öz kabilem benim.
Kaç yılından beri Ünye'de ikamet ediyorsunuz?
Ben doksan sekizden beri Ünye'deyim. bin dokuz yüz doksan sekizden beri.
Abim teşekkür ettim bilgi için sizlerden.
Ne demek?
Biz de size teşekkür ederiz hocam.
Hayırlı vazifeler diliyorum inşallah.
Biz teşekkür ederiz. Kendine iyi bak.
Kendinize iyi bakın hocam. Allah-u Teala'ya, Rabbimize emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.
Allah'a emanet olun.
Allah-u Teala Ramazan-ı Şerifimizi, Ramazan-ı Şerifimizi mübarek eylesin.
Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar.
İçindeki ilahi lütfundan, feyzinden bizleri müstefid eylesin.
Teşekkür ettim. Buyurun. Hayırlı vazifeler diliyorum sizlere.
Çok sağ olun. Allah'a emanet olun hocam.
Sağ olasınız, sağ olasınız.
Hadi günler.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.